Roblox oyunu içinde her türlü oyun barındıran ve bizim de oyun yapabileceğimiz bir oyun. Bazen kaliteli, bazen kalitesiz oyun görebiliriz. Peki bu oyunu hacklemek kolay mı? Kim bilir? Birazdan videoda bu oyunu hackleyenleri ve neleri hacklediğini hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Roblox oyunu bildiğiniz üzere çok çeşitli oyunlar barındıran bir oyundur. Dediğim gibi bu oyunu hackleyen kişiler vardı. Tabi bir sürü hacker var ama en bilindik hackerları sizlere anlatacağım. İlk hackerımız Guest 666. Bu adam guestlerle, yani oyuna yeni girenlerle dalga geçenlerin hesabını sildi. Araştırmalara göre bu hacker küçüklükte zorbalığa maruz kaldığı ve dalga geçildiği için oyundaki yeni oyuncularla dalga geçenlerin hesabını sildi. İkinci hackerımız 1x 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 1 Natural Disaster Survival'ı hackledi. Öncelikle bu kişi Roblox'a 2010 Mayıs ayında katılmıştı. Ve oyunda herkes ona hacker falan diyordu. Aslında bu hesabın Roblox'un deneme hesabı olduğunu söyleyen kişiler vardı. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Şimdi diğer hacker'ımıza geçelim. Üçüncü hacker'ımızın adı ise C00lkidd. Bu hacker Roblox'taki en tanınan hacker'dır. 2013 yılında yaklaşık 30 oyundan fazla oyun hacklemiştir. Ve o dönemde en popüler oyun olan Work at the Pizza Blaze'ı hacklemişti. Ve araştırmalarıma devam ederken Lud adlı bir oyuncunun bir mektup yazdığını gördüm. Mektupta şunlar yazıyordu. Merhaba, ben Lud, bugün çılgınca bir şey oldu. Roblox hesabıma yeni katılmıştım. Ve isimde biri Reveng 001 arkadaş listemdeydi. Ama onu daha önce eklememiştim. Bu yüzden neden listemde olduğunu soruyordum. Hesabını ziyaret ettim ve bir oyunu vardı. Adı Reveng'ti, modda oyuna katıldım fakat oyun anında kapandı. Fakat masa üstümde text çıktı, G olarak adlandırılan. Ben de açtım, sadece küçük bir mesaj. Gitmek istemiyorsam gitmem. Ve bir Morse kodu. Ben de çevirmene koydum. Anlamı kimse beni durduramaz. Profilini izlemeye devam ettim ve hakkında da ikinci bir Morse kodu vardı. Çeviri şu anlama gelir.
Ich bin wieder da.
Kod ise şu şekilde. 229, 121, 213. Hangi dil olduğunu bilmiyorum, o yüzden çeviriyorum. Anlamı ise tekrar döndüm. Bu anda biraz korktum. Kodun anlamını bilmiyorum. Bence bu bir sır. Tekrar oyununa katılmaya çalıştım.
Ama oyunu silindi. Bu gerçek bir hikaye, lütfen yardım edin arkadaşlar. Bu mektuptan anlayabileceğimiz şey ise bu hacker'ın çok tehlikeli olduğunu anlayabiliriz. Ve şimdi ise son hacker'ımıza geçelim. Son hacker'ımız ise Tubers93. Bu hacker ise MeepCity'yi hacklemişti. Olay ise şu şekildedir. Oyunu açınca şöyle bir ekran açılıyor. Sonra yerde Allah yazıyor ve bir mescidi var, kendini tanrı gibi gösteriyor. Ve böylece oyunu tamamen hacklemişti. Evet sevgili izleyenler, size tanınan en tehlikeli Roblox hackerlarını açıkladım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.